Merhabalar arkadaşlar, ben Erkan Öz. Bir Dünyanın Haberi programında daha tekrar birlikteyiz. Bu bölümde de çok ilginç bir haberle karşınızdayım. bir nokta doksan beş trilyon dolara varan varlıklarıyla, yani neredeyse Türkiye ekonomisinin üç katına varan varlıklarıyla dünyanın on üçüncü büyük ve Amerika'nın dördüncü büyük bankası Citibank bir rapor yayınladı. Başlığı Bitcoin yirmi birinci yüzyılın altını. Raporu yazan da Citibank'ın yönetici direktörlerinden, yani üst düzey yöneticilerinden Tom Fitzpatrick. Fitzpatrick aynı zamanda bankada eskiden beri Forex alanında, döviz işlemleri alanında çalışan bir isim. Bu yayınladığı raporda Citibank, Bitcoin hakkında çok önemli değerlendirmelerde bulundu. En önemlisi Bitcoin'de şu anda yaşanan fiyat hareketlerini bin dokuz yüz yetmişlerin altın rallisine benzetti Citibank. Yani bizim de programlarımızda sık sık bahsettiğimiz, gerek gerçek ekonomide gerek dünyanın haberinde altının yirmi yirmi dört kat artış gösterdiği, bin dokuz yüz yetmiş birde dolarla altının bağının kopartılmasından sonra Amerika'nın çok fazla dolar basmasıyla altının adeta gümüşle beraber uzaya fırladığı döneme atıf yaptı. Bu yıllarda Amerikan hazinesindeki altınların değeri basılan para miktarına ulaşana kadar altın fiyatları hızlı bir yükseliş göstermişti. Fitzpatrick burada diyor ki bin dokuz yüz yetmişlerdeki altın rallisi altınla doların bağının kopartılması ve çok fazla dolar basılmasıyla mümkün olmuştu. Sonra birinci Bitcoin yükselişine dikkat çekiyor. Yani şuraya iki bin sekiz krizinden sonra yaşanan ilk Bitcoin yükselişi, ki en yüksek katlı yükseliş de o. beş yüz elli beş kat yükseldiğine dikkat çekiyor o dönemde Bitcoin'in. Bunu da sağlayan diyor iki bin sekiz krizinden sonra tarihte ilk defa geniş çaplı olarak büyük merkez bankalarının hepsinin faiz oranlarını sıfıra indirmesiydi. Şimdi de C V D on dokuzla beraber iki bin yirmi büyük finansal tufanın başlamasıyla hükümetlerin çok ciddi yine para basmaya başladıklarını, bunun da bin dokuz yüz yetmişlerdekine benzeyen bir ortam oluşturduğunu vurguluyor ve buna göre de bir analiz yapıyor. Analizin grafiğini de bu raporunda paylaşmış. Grafiğe yakından bakacak olursak daha önceki iki Bitcoin zirvesini birleştiriyor ve buradan bir kanal oluşturuyor ve daha önceki diplerden Bitcoin zirvelerini işaretleyen şu yeşil çizgileri oluşturmuş ve benzer bir çizginin şu dipten tekrar buraya, bu kanalın üst bandına doğru yükselmesi halinde Aralık iki bin yirmi birde Bitcoin fiyatının üç yüz on sekiz bin küsür dolara ulaşması gerektiğini ifade ediyor. Bu çok büyük bir rakam. Yani Birçok Bitcoin maksimalisti analist için bile çok olumlu bir rakam. Daha önce Temmuz ayının sonunda King World News'e de altın ve gümüş hakkında bir değerlendirmesi var. Citibank yönetici direktörü Fitzpatrick'in. Burada da yine bir teknik analiz yaparak altının önce iki bin dört yüz dolara, sonra da iki bin yirmiden itibaren iki üç sene içinde de altının sekiz bin doların dahi üzerini görebileceğini söylüyor. Gümüş için de diyor ki yüz dolar ve üstü görülebilir. Bunun hepsinin arkasında Fitzpatrick'e göre, Citibank'a göre benim de yıllardır ifade ettiğim gibi merkez bankalarının aşırı para basması bulunuyor. Pazartesi günü de diğer borsalar çok fazla yükselmezken, özellikle teknoloji hisseleri çok yükselmezken ya da altın ve gümüş adeta yatay kalırken veya hafif düşüşler görülürken Bitcoin yüzde beşe yakın bir artış sağladı yine. dokuz Kasım tarihli Cointelegraph haberinde ise Joseph Young diyor ki bu Citibank'ın da işaret ettiği ve bizim son haftalarda özellikle gördüğümüz hızlı Bitcoin yükselişinin arkasında akıllı para var ve büyük yatırımcılar var. Başta Silikon Vadisi'nden olmak üzere. Bunlara da balinalar deniliyor kripto para camiasında. Yani büyük yatırımcılar. bir bir buçuk milyon dolardan fazla Bitcoin'i olan yatırımcılar. Analiz yine Bitcoin dünyasında meşhur olan analistlerden Willy Woo'nun değerlendirmelerine dayanıyor. Willy Woo burada Glassnode'un iki grafiğini ele almış. Birincisi bu siyah çizgi Bitcoin işlemlerinin ortalama büyüklüğünü gösteriyor. Gördüğünüz gibi son dönemde yukarı doğru hareket ediyor. Yani yapılan Bitcoin işlemlerinin büyüklüğü gün geçtikçe artıyor. Bu da Woo'ya göre işlemi yapanların büyük yatırımcılar olması olasılığını güçlendiriyor. Bu turuncu çizgi de yeni gelen katılımcıları gösteriyor. Yani hem büyük işlem yapanların oranı artıyor hem de yeni dahil olanların, yeni büyük işlem yapanların oranı artıyor. Balinaları tespit etmenin bir başka yöntemi yüzden fazla Bitcoin'i olan adreslerin sayısı. Bakın o da gördüğünüz gibi Eylül ayının ilk yarısından itibaren hızlı bir tırmanış içinde. Yani Eylül ayının ilk yarısından itibaren yüzden fazla Bitcoin'i olan yatırımcı sayısında büyük artış var. Yani yüz Bitcoin demek bir buçuk milyon dolar, bir nokta altı milyon dolar civarında bir yatırım anlamına geliyor. Ve gördüğünüz gibi balinalar, büyük yatırımcılar ve yeni büyük yatırımcılar yeni parayla şu anda Bitcoin'e giriş yapıyorlar. Zaten Citibank, Bank of America ya da Bloomberg, bunlar farkındaysanız benim videolarımı bir sürede takip ediyorsanız sürekli altın, gümüş ve özellikle Bitcoin hakkında raporlar ve çok olumlu tahminler yayınlıyorlar. Bunun sebebi sizi beni hedeflemeleri değil. Bu kadar büyük kuruluşların hedeflediği müşteri kitlesi kurumsal yatırımcılar, şirket sahipleri, büyük servet sahipleri. Daha önceki rallilerde Bitcoin'de işte ilk zamanlarda çok teknoloji meraklısı olanlar, hatta ikinci dönemde Bitcoin'i gizlilik için, suç için kullanmak isteyenler vardı. iki bin on yedi on sekiz rallisinde ise sıradan küçük yatırımcılar genelde ağırlıktaydı. Bitcoin'i daha halka inen bir para haline getirdiler ve bütün dünyaya yaydılar. Şu anda ise kurumsal yatırımcılar, yani büyük finansal oyuncular bu işin içine giriyor arkadaşlar. Ve muhtemelen daha işin başındayız. Bakın hemen bunu kanıtlarcasına Cuma günü Skybridge Capital Amerika'nın S P K'sına bir başvuruda bulunuyor ve diyor ki bizim üç nokta altı milyar dolarlık fonumuzun Bitcoin'e yatırım yapması için lütfen bize izin verin. üç nokta altı milyar tabi trilyonlarca doların döndüğü piyasalar için küçükmüş gibi görülebilir ama şu anda bile bu kadar kuvvetli Bitcoin hareketlerinin olmasına neden olan kurumsal yatırımcıların en çok toplandıkları fon Grayscale, büyüklüğü sadece dokuz nokta dokuz milyar dolar. Zaten Bitcoin kendisi şu anda piyasa değeri olarak üç yüz milyar dolar civarında bütün dünya finans sistemi içinde çok küçük bir alana sahip. O yüzden fiyatının yukarı gitmesi bu kadar kolay oluyor. Neden işin başındayız? Bakın şu mavi çizgi Google'daki Bitcoin aramalarını gösteriyor. Turuncu çizgi de Bitcoin fiyatını gösteriyor. Gördüğünüz gibi aramalar arttıkça iki bin on yedide fiyat da onunla beraber tırmanmıştı ve aramalarda küçük yükselişler, bakın fiyatta artık büyük yükselişlere sebep oluyor ve biz şu anda aramalarda çok aşağılardayız. Yani iki bin on yedideki rally'nin başlangıcı seviyelerindeyiz. Bitcoin neredeyse geçen seferki rekoruna yaklaşıyor ama ne medyada ne de e, sosyal medyada bununla ilgili bir patırtı gürültü görmüyoruz. Bu da yatırım yapmak isteyenler için çok büyük avantaj. Demek ki daha işler bu kadar artışa rağmen yeni başlıyor demektir. Bir ilginç durum daha var. Yine bir Glassnode değerlendirmesi. Bu yeşil ve kırmızı çizgiler büyük borsalara, yani Bitcoin'in şu anda en çok alım satımının yapıldığı yerlere Bitcoin girişi ve çıkışını ifade ediyor. Yeşil girişler, kırmızı çıkışlar. Bu siyah da Bitcoin fiyatı. iki bin on dokuz yılından bu yana gördüğünüz gibi dönem dönem çıkışlar oluyor ve sonra girişler oluyordu. Fakat bu iki bin yirmi krizi başladıktan sonra büyük bir çıkış oldu. Çok az bir giriş tekrar oldu ve sonra yine çok büyük bir çıkış oldu ve buna rağmen fiyatlar da yükselmeye devam ediyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Birçok yatırımcı borsadan Bitcoin'i çekiyor ve çok uzun süre dokunmayacağı yerlere koyuyor. Yani kendi cüzdanlarını çekiyor. Uzun bir süre alım satım yapmayacağını düşündüğü için de orada tutuyor. Demek ki birçok yatırımcı şu anda fiyatların bu seviyesini de hiç yeterli görmüyor herhangi bir satış yapmak için.
Ve çok daha yüksek seviyeleri, belki de Citibank'ın söylediği bu seviyeleri bekliyor. Tabii Citibank'ın değerlendirmesinin yüksek fiyat seviyesi vermiş olması aslında çok da bir şey ifade etmiyor. Teknik analizde bu tip bir sürü değerlendirme yapılabilir. Yani çeşitli analizler size yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin, üç yüz bin böyle değerler gösterebilir. Hatta Citibank'ın analizi doğru bile olsa bunun uzun vadeli bir analiz olduğunu unutmamak gerek. Bu analiz yayınlandıktan kısa bir süre sonra Bitcoin derin bir düzeltme yapabilir, ciddi bir düşüş de gösterebilir. Yükseliş sezonları içerisinde ciddi düşüşlerin de yaşandığı bir gerçek. Ama Citibank'ın bu değerlendirmeyi kurumsal müşterilerine yayınlamış olması çok önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Bu rapor, bakın şurada yazıyor, Intended for Institutional Clients Only. Sadece kurumsal yatırımcılara yönelik olarak yayınlanmış bir rapor. Kurumsal müşteri grubu Citibank'ın en büyük gruplarından bir tanesi. Citibank yılda yaklaşık yetmiş küsür milyar dolar gelir elde ediyor. Bu gelirlerin yarısı otuz beş milyar dolar civarında bir para işte bu kurumsal müşteri grubundan geliyor. Bu operasyonun içinde doksan sekiz ülkede fiziki temsilcilik var. Yani ya bir müdürlük ya bir şube. yetmiş yedi tane piyasada yerel alım satım trading masası var ve altmış üç tane piyasada da saklama tesisleri var. Bütün bu dünya çapına yayılmış kurumsal müşteri grubunun günlük yönettiği finansal fon akışı dört trilyon dolar. Yani Türkiye ekonomisinin yaklaşık beş buçuk altı katı. Bu kadar büyük bir kitleye bu rapor gönderilmiş durumda. Bu müşterilerin yüzde biri bile bir miktar fonlarının içinde yüzde beş ila on arasında bir Bitcoin varlığı tanımlasalar, Bitcoin'e yatırım yapsalar, Bitcoin'in yükselişi için müthiş bir enerji yakıt sağlamış olurlar arkadaşlar. Ki Citigroup bunu yapan şu anda tek banka değil, bir sürü finansal kuruluş, banka şu anda bu tarz Bitcoin hakkında olumlu raporlar yayınlıyorlar. Bitcoin'i bir varlık sınıfı olarak tanımaları bile çok büyük olay. iki bin on yedide biz hiç böyle şeyler görmüyorduk. Biraz finans dünyasından herhangi birisi olumlu bir yorum yapsa çok büyük olay oluyordu. Aksine bütün bankalar, bütün finans şirketleri televizyonlara çıkıp her gün Bitcoin fare zehiri, Bitcoin ile çalışan olursa işten kovarım vesaire gibi açıklamalar yapıyorlardı. Şimdi durum tam tersine döndü. Bu bize şunu gösteriyor. Bitcoin özellikle on dört bin doları kırdıktan sonra ve bu piyasalarla, diğer piyasalarla, borsa, altın ve gümüşle bağını kopardıktan sonra artık yeni bir yükseliş sezonunun başladığından büyük bir oranda emin olabiliyoruz. Piyasada buna ikna olmuş durumda. Ama yine önemli vurgulamak istiyorum ki her yükseliş sezonunun içinde büyük düşüşler de görülebiliyor. Hatta biz bu videoyu yayınladıktan sonra da bir düzeltme, bir ciddi düşüş görülebilir.
Bu yükseliş sezonu tabii ki her yükseliş sezonunda olduğu gibi ödül yarılanmasıyla destekleniyor. Nasıl altın ve gümüş gibi Bitcoin sınırlı bir para ve madencilikle üretiliyor. Yani bir emek var, bir enerji harcanıyor Bitcoin üretmek için. Bedavadan, havadan, sıfırdan Bitcoin üretilmiyor. Bu Bitcoin'lerin bir üretim maliyeti var ve her dört yılda bir madencilerin kazandığı ödül miktarı yarıya indirilerek bu maliyet bir gecede ikiye katlanıyor. Yani bu da Bitcoin'e adeta sınırlı bir varlık olmanın yanı sıra adeta bir turbo özelliği kazandırıyor. Birdenbire üretim maliyeti bir gecede iki katına çıkınca ne oluyor? Madenciler de artık o fiyatın altından uzun süre Bitcoin satamayacakları için fiyat da ister istemez yukarı doğru baskılanıyor. Ve her ödül yarılanmasının ardından bir yükseliş sezonu başlıyor. Şimdi bir yeni bir yükseliş sezonu başladığına göre yatırımcı burada ne yapabilir? Çeşitli yöntemler var. Birinci yöntem hodl diye tabir edilen yöntem. Bir Bitcoin meraklısı zamanında Bitcoin alıp hiç satmadan uzun süre beklemenin en iyi yatırım yönteminin olduğunu anlatmak istiyor ve orada İngilizce tut kelimesi hold'u kullanmak isterken yanlışlıkla bir harfin yerini değiştiriyor ve hodl diye yazıyor. Bu hata çok meşhur oluyor ve hodl felsefesi, yani Bitcoin'i al ve tepe gelene kadar unut. Hatta bir tepeyi bırak birkaç sezon boyunca tut, sonuna kadar tut mantığı hodl mantığıdır arkadaşlar. Artık piyasada işte C V D on dokuz seçim ya da Fed daha fazla para basmayabilir risklerini bir kenara bırakarak ben şimdi Bitcoin alırım, bu sezonun tepesini beklerim veya birkaç sezon tepeleri beklerim, çok uzun vadeli yatırım yaparım diyenler hodl mantığıyla hareket edebilirler veya alsa trade mantığıyla hareket edilebilir. Yani Bitcoin'in işte bu saydığımız risklerden dolayı, C V D on dokuzdan dolayı, Mart ayındaki gibi mesela bir erime yaşanması ve orada bir dip yapması beklenebilir. Veya işte Trump'ın Beyaz Saray'dan çıkmaması ya da Fed'in para basmakta geç kalması gibi riskler Bitcoin'de düşmelere neden olur diye beklenebilir. Veya bunların hiçbirisi olmasa bile zaten bir rallide hiçbir zaman Bitcoin böyle sürekli sonsuza kadar yukarı gitmiyor. Bununla ilgili bir yazı yazmıştım ben. Bitcoin meydanlara indi. altı Kasım'da yayınlanmıştı bu. Bu yazıda önceki sezonlardaki geri çekilmeleri, Bitcoin'deki düzeltmeleri incelemiştim. Ve orada iki bin on yedide mesela yedi tane yüzde on beşten büyük geri çekilme olduğunu tespit etmiştim. Bunlardan bazıları, dört tanesi mesela yüzde otuza yaklaşan geri çekilmelerdi. İşte trade yapanlar bu geri çekilmeleri veya buna benzeyen geri çekilmeleri takip edip oralarda dipleri yakalayıp sonra tepeleri, en sondaki zirveye ulaşmadan önceki tepeleri yakalamaya çalışabilirler.
Bunun için de ne yapabilirsiniz? Özellikle Twitter'da Bitcoin hakkında teknik analiz yayınlayan bir sürü uzman var. Bu isimlerden faydalanabilirsiniz. Bunların teknik analizlerini çapraz değerlendirmelerle bakıp oradan kendinize göre bir sonuç çıkarmaya çalışabilirsiniz. Veya bu iki yöntemin, yani hodl ve trade yönteminin bir karışımını da izleyebilirsiniz. Yani dersiniz ki ben bir kısım kenara ayırıyorum. Bununla hodl yapacağım. Hatta bu hodl'ın içinde de diyebilirsiniz ki bir kısım var, bunu hiç satmayacağım. Yani birkaç sezon boyunca, yükseliş sezonu boyunca, bir yükseliş sezonu bir iki sene sürüyor. Bir halving, yani ödül yarılanmasının sezonunun tamamı, yani yükselişten sonra bir de çöküş geliyor. dört yıl sürüyor. Ben bunu birkaç dört yıl tutacağım diye bir miktar ayırabilirsiniz. Bir miktar da sadece bu yükseliş sezonu için ayıracağım diyebilirsiniz. Onun üzerine de geri kalan bir miktarla artık az ya da çok, kendi riskinize göre, yatırım tercihlerinize göre, vaktinize göre, yaşınıza göre, bunların hepsi etkendir. Bir kısmıyla trade yapacağım diyebilirsiniz. Burada şu koyu mavi çizgi birinci halving sezonunda Bitcoin'in hareketleri, bu açık mavi de ikinci halving sezonundaki Bitcoin'in hareketleri. Analizi Twitter'daki Plan B hesabı yayınlamış arkadaşlar. Şu kırmızı da bugün içinde olduğumuz halving sezonunda Bitcoin'in hareketini gösteriyor. Şu alttaki de halving gerçekleştikten sonraki ayları gösteriyor. Kaç ay geçmiş. Birinci halvingde görüyorsunuz on iki ay sonra zirve görülmüş. İkincisinde on sekiz ay sonra zirve görülmüş. Ben ümit ederim ki, yani isterim ki daha da yavaşlasın bu. Çünkü Bitcoin'de volatilite ne kadar azalırsa o kadar iyi bir şey aslında. Yani yükselsin gene yüz bin dolar civarı ve belki de üstüne, ama daha yavaş gelsin diye ümit ederim. Tabii benim ümit etmem bir şey ifade etmez. Bu tamamen ikisinin ortasına, hatta şuraya bile geçebilir. Hiç belli olmaz Bitcoin'in ne yapacağı arkadaşlar. Citibank'ın tahmini tutar mı? Buradan takip edebiliriz. Bana çok soru geliyor hala bu kadar söylememe rağmen. E, bu da doğal çünkü her gün kanal büyüyor ve binlerce yeni katılımcı geliyor. Diyorlar ki Bitcoin nasıl alıp satabiliriz, anlatabilir misiniz, video yapabilir misiniz? Daha önce bunu anlattığım için tekrar video yapmıyorum arkadaşlar. Dünyanın Haberi yüz on üçüncü bölümde sponsorumuz Thodex üzerinden ayrıntılı bir şekilde bir Bitcoin borsası nasıl kullanılır, nasıl alım, nasıl satış emirleri verilir, çeşitli özellikleriyle anlattım. Bölümleri bulmak konusunda da şöyle bir kolay taktik verebilirim. Google'a Erkan Öz yazıp hangi bölümü arıyorsanız o numarayı yazın. Mesela yüz on üçüncü bölümü arıyorsunuz. Erkan Öz yüz on üç. Enter dediğimizde size